Fiilimsileri üç bölümde inceleyecektik hatırlarsanız. Bunlardan üçüncüsü ve sonuncusu olan zarf fiile başlıyoruz. Zarf fiilin bağ fiil ve ulaç fiil olarak da karşımıza gelebileceğini unutmayalım. Zarf fiil, bağ fiil ya da ulaç fiil denilebilmektedir. Ekleri nelerdi? Tekrar hatırlayalım. A, E, arak, erek, ıp, ip, up, üp, madan, meden, maksızın, meksizin, asıya, esiye, alı, eli, ınca, ince, unca, önce, dıkça, dikçe, dukça, dükçe, dığında, diğinde, duğunda, düğünde, irmez ve ken ekleri olduğunu söyleyebiliriz. Biz başta bir tablo yapmıştık. Durum ve zaman diye ayırmıştık hatırlıyorsanız. Bu şekilde aklınıza yerleştirirseniz daha iyi olur. Aslında en kolayı zarf fiildir. Çünkü karışabileceği hiçbir durum söz konusu değildir. Bu ekleri görürseniz ve bu ekler fiilleri niteliyorsa bir problem yok demektir. Şimdi bunlara bakalım. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşır. Nasıl anlaşır? İnsanlar nasıl anlaşır? Koklaşa koklaşa. Bakın koklaşmaktan koklaşa koklaşa derken nasıl sorusuna cevap vermiştir. Bu bir zarf fiildir. Nasıl anlaşır? Konuşa konuşa. Konuşmaktan konuşa konuşa. Yine A E var demiştik. Bu bir yine zarf fiildir. Çektiği sıkıntıları ağlayarak anlattı. Nasıl anlattı? Ağlayarak. Arak, erek zarf fiildir. Öğretmene yaptığın resimleri gösterip gel. Göstermekten gösterip, ıp, ip, up, üp zarf fiildir. Anlamadan, dinlemeden konuşma. Nasıl konuşma? Anlamadan, dinlemeden. Bakın madan, meden vardır. Bunlar da birer zarf fiildir. Düşünmeksizin konuşursan çok pişman olursun. Nasıl konuşursan? Düşünmeksizin konuşursan, maksızın meksizin. Yine nasıl sorusuna cevap verdi, bir durum zarfıdır. Ve maksızın meksizin diye bir zarf fiil ekimiz mevcuttur. Sınavı kazanmak için ölesiye çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Ölesiye. Ölmekten ölesiye, asıya, esiye eklerimizden birisi yine zarf fiildir. Geçmiş konuları hatırlamak olarak şunu sorayım. Burada başka hangi fiilimsiyi görüyorsunuz? Burada arkadaşlar kazanmak sözcüğündeki makmek isim fiili olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir uyarımız var.
Ken ekiyle yapılan zarf fiiller diğerlerinden farklı yapılır. Çünkü ken eki kesinlikle çekimli bir fiile, yani kip eki almış bir fiile gelir. Bir fiile doğrudan gelmez. Arkadaşlar bu önemli. Ken eki biliyorsunuz bağ fiil yani zarf fiil eki. Diğer eklerden farklı olarak bir kip ekinin üzerine gelir. Diğer eklerde nasıldı? Kökten hemen sonra gelmekteydi genellikle. Bakın örneklerimize. O koşarken düşmüş. Koşmaktan koşar er geniş zaman. Koşarken burada zarf fiil ekidir. Niçin? Bir kip üzerine gelmiştir. Gitmişken onu da görelim. Gitmekten gitmiş, mışmış bir zaman ekidir. Zaman ekinin üzerine geldiği için de ken zarf fiildir. Peki şöyle bir cümlemiz olsaydı. Hastayken bana bakmadı. Hastayken bana bakmadı. Bunun için ne diyebiliriz? Bakın hasta var mı arada bir kip? Hayır, yoktur. Buradaki ken bu, bu yüzden zarf fiil değildir. Bunu unutmuyoruz. Son uyarımız, fiilden türeyip zarf olan her sözcük zarf fiil değildir. Bakın örneğimize. Babam eve geldiğinde yorgun görünüyordu. Görünmek fiil. Nasıl görünüyor? Yorgun. Burada bir zarf mevcuttur. Durum zarfı hatta nasıl sorusuna cevap verdiği için. Peki arkadaşlar, benim bunda herhangi bir zarf fiil ekim var mı? Hayır. Benim böyle bir zarf ekim yok. Yormaktan yorgun olmuş. Gun diye bir ekim bulunmadığı için bu zarf fiil değildir. Etkinliğimiz var. Aşağıdaki boşlukları uygun fiilimsi ekleriyle tamamlayınız. Tabii ki burada arkadaşlar zarf fiiller karşımıza çıkacaktır. Gün doğmadan neler doğar? Göz görmeyince önce ince gönül katlanır. Irmaktan geçer. Bakın geçmekten geçer bir kip gelmiş. O zaman buraya ne gelir? Tabii ki ken gelir. Ken eklendiği, eklenmeden önce bir kipe ihtiyaç duyar. Damlaya damlaya göl olur. A E var. Istırap çek, çok şey öğreniyorum. Ne gelir? Tabii ki arak, erek. Bu da bir zarf fiildir.
Örnek sorumuza bakalım. Aşağıdaki masal kahramanlarından hangisinin konuşmasında bağ fiil vardır? A seçeneği, yazın çalan kışın oynar. Ben burada an en gördüm ama önünde isim yok. Peki şöyle diyebilir miyim? Yazın çalan insan kışın oynar diyebilir miyim? Evet. Önündeki ismi düş-, düşmüşse ben buna adlaşmış sıfat diyordum. Adlaşmış sıfat. Peki fiilimsi eki olan an en var mı? Evet var. Bu nedir? Bir sıfat fiildir. Ben ise bağ fiil arıyorum. Bu yüzden bu seçeneğimizi eliyorum. B seçeneği. Derdi büyük olanın dermanı da büyük olur. Bakın aynı durum yine karşımıza çıktı. An en var. Derdi büyük olan insanın dermanı da büyük olur. An en karşıma çıktığı için ben buna yine adlaşmış sıfat diyorum. Aradığım bağ fiildi, bu yüzden bu seçeneğimi de eliyorum. C seçeneği, haksızlık yapmak senin mayanda var. Burada başka bir fiilimsi eki karşımıza çıktı. Makmek. Peki bu bir fiilimsi midir? Evet, fiilimsidir. Ne diyorduk makmek için? Kalıplaşmış isim değilse daima isim fiildir. Yapmak zaten kalıplaşmış değil, bir eylem bildirmektedir. Yine aradığım seçenek olmadığı için C seçeneğini de eliyorum. Herkes yan yan giderken benim başka türlü yürümem doğru olur mu? Benim burada ken dikkatimi çekiyor. Ancak bununla ilgili bir kuralım vardı. Ken için zarf fiil diyebilmem önünde bir kip olma şartına bağlıydı. Gitmekten gider. R er burada nedir? Geniş zamandır. Bir geniş zaman ekinin üzerine geldiği için de ken zarf fiil, bağ fiil ya da ulaç denilebilir. Dolayısıyla benim doğru seçeneğim D seçeneğidir.